Arkadaşlar, ben Serkan Yarbaşı. Bugünden itibaren sizlere mümkün oldukça Word ile ilgili bilgi ve deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. İnşallah eğlenceli ve faydalı bir zaman geçirmiş oluruz ve sizlere de bir faydamız dokunmuş olur. Şimdi filigram uygulaması yapacağız. Görünüm sekmesine tıkladıktan sonra evet, filigram eklemek için tasarım menüsüne geldik. Burada sağ tarafta filigramı görüyoruz. Filigramı seçtik. Burada çeşitli filigram örneklerini görmekteyiz. Bizler bir örnek seçtikten sonra bunun üzerine özel filigram deyip kendi isteğimize uygun filigram oluşturabiliriz. Burada dil, metin, yazı tipi özelliklerini de ayarlayabiliriz. Resim filigramı diye seçtik. Buradan resim yüklenirken dosyadan resimleri ekleyebiliriz. Bir de elmayı seçtik. Tamam dedik. Arka tarafa bir elma filigramı eklemiş olduk. Evet. Yeni başlığımız bu sayfadaki içindekiler tablosunu hazırlayalım. Örneğimiz bu. Seçtik bunu. Oluşturduğumuz Word'e geldik. Yapıştırıyoruz. Ana başlıkları başlık 1 olarak seçiyoruz. Bunları giriş sekmesinden yapıyoruz. Alt başlıkları ise başlık 2 olarak seçiyoruz.
Sonra başvurular menüsüne gelip buradan içindekiler kısmını oluşturabiliriz. Otomatik içindekiler tablosunu seçiyoruz. Seçtiğimiz zaman alt başlıklar ve üst başlıklar şekli, alt başlıklar ve ana başlıklar şeklindeki içindekiler tablomuz oluşuyor. Daha önce Word, Excel, PowerPoint diye bir yapı oluşturmuştuk. Yenisinde ise bölgeler ve onların altlarında il ve ilin ilçeleri şeklinde bir yapı oluşturmuş olduk. CTRL'ye basarak tablomuzun eski halini görebiliriz. Burada yapıyı seçtikten sonra CTRL'ye basarsak tablomuzun oluşturduğumuz yere hızlıca geçiş yapabiliriz. Yeni C'ye bastık ve en başta oluşturduğumuz kısma geri dönmüş olduk. Burada tamamlıyoruz videomuzu. Arkadaşlar merhaba. Bugün Word videolarımızın elimizden geldiği kadarıyla sizleri dinlendirmeye çalıştık. İnşallah faydalı olmuştur. Ve böylece ilk video deneyimimizi de tamamlamış oluyoruz. Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah faydalı bir şeyler yapmış oluruz.